Can suyunu ben vereyim.
Tabii.
Seni burada bulacağımı biliyordum. Kızını bulup teyzesine teslim ettiğini söylemeye geldin değil mi? İçi rahat etsin diye. Vicdanlı adamsın. Son bir şey de benim için yapar mısın istesem?
Yaparım.
Esra'yla karşılaştığınız gün neler oldu anlatır mısın en baştan?
Hala inanmıyor musun?
Ben inanıyorum ama başkalarının da bana inanmasına ihtiyacım var.
Anlamadım.
Lütfen soru sorma, anlatacak mısın?
Doğan denen herif de benim dövüşü izlemeye gelmişlerdi.
Üstünde ne vardı? Çok önemli. Her detayı istiyorum.
Doğan zaten mekanın sahibi. Sık gelir. Esra arada bir.
Anlar mısın fizikten?
Anlamam. Ama çabuk öğrenirim.
Nedir bu nizamlarınızdaki mesele?
Ne anlattı size?
Esra ile ilgili onu suçlayıp bir de tehdit etmişsin.
Sokakta dayak yiyip abisine şikayet eden çocuk işte. Nizam sizin güveninizi hak etmiyor.
Burası senin çamurlu sokakların değil. Kuralları da farklı. Sen en alt basamaksın. Nizam üstünde. Yani bize senden daha yakın.
Ona neden rest çektiğimi öğrenmek ister misin?
Aranızdaki meseleyi sordum.
O sizin güveninizi hak etmeyen bir hırsız.
Haddini aşma. Hangi koltuğa kim layık görülürse o oturur. Bunun kararını da sen ben değil, bir numara verir. İtiraz etme. İtaat et.
Ben bu noktaya itaat ederek gelmedim.
Onu bilemem. Ama burada kalmaya devam edeceksen itaat edeceksin.
İşte bu kadar. Şimdi sen konuş. Niye anlattırdın bunları bana?
Sence Doğan Esra'nın öldüğünü biliyor mu?
Hayır. Dürbünlü tüfekle ateş eden vurduğunu görmüştür belki ama buraya kadar motordan düşmedi. Düşündüğüm şeyi mi yapacaksın?
Başka çarem yok.
Doğan Esra'nın yokluğundan çok etkilenmiş. Aşıktı belli ki.
Aşkı batsın, böyle adamların aşkı zehirlidir.
Esra'nın başına bir şey geldiyse herkesi öldürürüm gibi laflar etti.
Tetiği kim çekerse çeksin kardeşimin katili Doğan denen o puşt. Esra'nın onun yanında durmasına izin verdiğim için, onu yalnız bıraktığım için kendimi ömür boyu affetmeyeceğim. O yüzden bunu yapmaya mecburum.
Sana mani olamam. Ben de olsam aynını yapardım.
Ela'nın bir emaneti var bu arada. Belki bir daha fırsat olmaz. Başka bir hayatta görüşmek üzere.
Dur. Eğer o eve Esra olarak döneceksen öyle gidemezsin.